İlk kıblemiz neresidir?
Mescid-i Aksa,
Şimdiki kıblemiz?
Kabe-i Muazzama,
Peki ilk halifemiz kimdir?
Hazreti Ebu Bekir,
Kur'anı Kerim'in en uzun suresi hangisidir?
Bakara Suresi,
Peki en kısa suresi?
Kevser Suresi,
Kur'anı Kerim'de kaç ayet secde ayeti vardır?
14 secde ayeti vardır.
Kur'anı Kerim kaç cüzdür?
30 cüzdür.
Peki kaç suredir?
114 sureden oluşmaktadır.
Abdestin farzı kaçtır?
4,
Namazın farzı?
12, 6'sı içinde 6'sı dışında.
Guslün farzı kaçtır?
3,
Peki kaç vakit namaz vardır?
5 vakit namaz vardır.
Kelime-i şehadet getirebilir misin?
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Kelime-i tevhid getirebilir misin?
La ilahe illallah Muhammedur Resulullah.
İmanın şartı kaçtır?
İmanın şartı 6.
İslam'ın şartı kaçtır?
5.
Peki Allah-u Teala'nın kaç ismi vardır?
99 tane Esma-ül Hüsna vardır.
Kaç büyük melek vardır?
4 büyük melek vardır.
Peki biz kimin ümmetiyiz?
Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem.
Son olarak bize salavat-ı şerife getirebilir misin?
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed.
Teşekkürler.